Sevgili öğrenciler, sevgili öğrenciler, öğretmen arkadaşlarımız, müdürünüz illaki kaymakam bey bir merhaba desin dedi. Bak Milli Eğitim Müdürümüz, belediye meclis üyelerimiz, Okul Aile Birliği üyelerimiz, beraberimizde sizlere afet eğitimiyle alakalı bir program düzenledik hep birlikte. Basın mensubu arkadaşlarımız yanımızda. Eğitimi ve afet anlayışı, sevdiklerinizi kurtarma bağlamında bütün ülkemizin, milletimizin muhatap olacağı afetler için korunma, kurtarma benzeri aşamalarıyla birlikte çok önemli bir hadisedir. Yaşadığımız deprem felaketleri ve benzeri diğer afetler bizlerin bilinçli olmasını ve bu konuda duyarlı olmamızı gerektiriyor. Bunun için buradayız. Bakın orada abileriniz, ablalarınız, öğrenci kardeşleriniz bu maksatla eğitim almışlar. İlçe kaymakamlığımız, belediyemiz ve Mahalle Afet Gönüllüleri Vakfı'nın ortaklığı ile sizlerin annelerinizi, babalarınızı kısmen eğittik. Bu manada hazırlıklı olmaları için bilinçlendirmeye çalıştık. Bir program dahilinde, bilimsel kriterlerle. İşte gördüğünüz bu abileriniz bu manada eğitici rol üstleniyorlar ve bu eğitilmiş vatandaş kitlemizi, veli kitlemizin sayısını artırmaya çalışıyorlar. Ne kadar eğitimli olursanız bu kadar afete hazırlıklı olarak az zararla, az ölümlerle, az üzüntülü vakalarla muhatap oluruz. Duyarlı, eğitimli, bilinçli, çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmış ülkelerin öğrencileri, vatandaşları bu konularda en az zararla afete hazırlıklı olma statüsünü kazanmaları gerekir. Anca o takdirde biz zararlardan en az zarar şeklinde kurtulabiliriz. Bilinçli ve eğitimli olmadığımız takdirde acılarımız büyük olur, üzüntülerimiz büyük olur, kayıplarımız maddi ve manevi büyük olur. Bunun için siz değerli gençler, öğrenciler, tabii ki ailelerinize karşı sorumlu olacaksınız. Sizler annelerinizi, babalarınızı bilinçlendirecek, yardımcı olacaksınız.
Siz bu duyarlılığı göstereceksiniz. Anne babalarınız bunu takip edecek, daha ileriye götürecekler bu eğitim konusunu. Bunun için Türk milleti ve Beylikdüzü vatandaşları, Beylikdüzülü değerli öğrencilerimiz, hepimiz bu konuda bilinçli, duyarlı ve saygılı olmak zorundayız bu olguya. Bunun için bu eğitimler okulumuzda yapıldı. Önce teorik, sonra da pratik olarak bu arkadaşlarımız kurtarma eğitimi yaptı. Sınıflarınızdaki bu konudaki öğrenci liderleriniz sizlerle bu konuyu organize edecekler. Öğretmenlerimizin desteği ve planlamasıyla inşallah kötü günler bizim olmasın, bizden uzak olsun ve çok daha iyi, eğitimli, modern, bilinçli ve bu konunun hassasiyetini kavramış öğrenciler ve gençler olarak yarınlara hazırlıklı olalım. Bunun için başta MAK Vakfımız olmak üzere okul müdürünüz, idarecilerimiz, aile birliğimiz ve öğretmenlerimizi bu tatbikat nedeniyle kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Katılan misafirlerimizi, belediye meclis üyelerimizi, Milli Eğitim Müdürümüzü de, okul aile birliği üyelerimizi de teşekkür ediyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Sevgi ve saygıyla tekrar selamlıyorum. Sağ olun.
Evet, kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Belediye Başkan Vekilimize, belediye meclis üyemize, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Çok sağ olsunlar.
Sorumlusunuz. Onların başına bir şey gelirse sizin çalışmanızla alakalı. Liderliğinizle ifadesi kullandım. Siz o sınıfın liderisiniz bu manada. Ara sıra tatbikatlar yapılacak ama öğretmenleriniz sizlerden hizmet isteyecek. Aferin, tebrik ediyorum duyarlılığınızdan dolayı. Ama anne babalarınızı soracağım telefonla tek tek. Evde durum nasıl diyeceğim ona göre. Mahcup olmuyorsunuz. Tamam. Hadi bakalım. Başarılar diliyorum. Sizlere de arkadaşlar teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan dolayı. Afet.
Biraz daha geri gelebilir miyiz?
Biraz geriden alalım mı?
Biraz daha geri gelebilir miyiz?
Eğitici olarak.
Biz buradayız. Kaymakam, biz MAK Vakfı değiliz. Ben de Cuma'yı da Çok teşekkür ederim. Desteğiniz için sağ olun.